Öncelikle herkese merhaba. Günümüz şartlarında tartışılacak birçok konu var. Fakat herkesin öncelikleri farklı. Son zamanlarda kişisel olarak beni en çok rahatsız eden şeylerden bir tanesi e, kontrol etme konusu. Yani günlük hayatımızdaki bazı olayları e, kontrol etmeye çalışmak. Yani kontrol edebilsek de bizim dışımızda olacağını bildiğimiz olaylara müdahale etmeye çalışmak. Ee, insan bazı şeylerin yanlış olduğunu biliyor. Ee, ama yine de yanlışlarını sürdürmeye maalesef devam ediyor. Ee, bu sigara içmek gibi bir şey yani. Ee, sigara içerseniz başınıza gelebilecek olan şeyler belli. Ee, yani trafikte emniyet kemerini takmazsanız başınıza gelebilecek şeyler belli. Ee, belli olan şeyler, belli olmayan kontrol dışı şeyler, hastalık gibi, e, bir yakınınızın rahatsızlanması gibi vesaire. Ee, STOACININ Günlüğü geçen yaz e, kitabı okumuştum. Zaten Stoacılıkla e, epey ilgilenmiştim. E, yani Stoacılığın fikirleri e, oldukça mantıklı gelmişti. E, yani yazar e, kitap kitabında sık sık bahsetmişti aslında bu konudan. E, şimdi siz bunları okuyorsunuz. E, günlük hayata uyarlamanız e, biraz problemli olabilir. E, onun için ben size e, her gün okumanız için e, ödev veriyorum tarzında e, böyle tarihler atıp mesela bir Ocak, iki Ocak, üç Ocak gibi e, bunları tekrarlayın. E, bunlar size iyi gelebilir. E, unutmamanızı sağlar gibi e, bir yaklaşımda bulunmuştu. E, ne yalan söyleyeyim, biraz devam ettim. Sonra bıraktım. Araya başka şeyler tabii girdi. E, yani durum böyle. Bunlar tabii ki hepimizi ilgilendiren problemler, sıkıntılar. E, hayat Sadece benim için değil, hepimiz için zor ve e, bu zorluklar sadece bir konuya bağlı olan zorluklar da değil, e, maddiyata dayalı da değil, hastalığa dayalı da değil. Yani aslında e, perdenin arkasına bakarsak hepimiz bir savaşın içerisindeyiz ve hayatta kalmaya çalışıyoruz, mücadele veriyoruz. Ee, tabii bu da işin bu noktasında bizim insanlığın kutsalı olmuş oluyor. Ee, ölmek kolay. Esas olan zaten yaşamak. Ee, yani bu kontrol etme konusu e, dediğim gibi kafamı kurcaladı ve bir şeyleri değiştirmeye çalışmak isteyip e, değiştirememek. Yani e, bir şey yapmak istiyorsun, bir kitap yazmak istiyorsun ama e, bunun için oturup bunu gerçekleştirmeye yönelik bir şeyler yapmıyorsun ve erteliyorsun. E, en iyi zamanı bekliyorsun, en dolu zamanını bekliyorsun. E, bu da sıkıntılı bir konu. E, yapmak isteyip e, harekete geçmediğin şeyler e, birikiyor, birikiyor, birikiyor. Sonra öyle bir noktaya geliyorsun ki şu an ben otuz yaşındayım. Mesela bir kitap yazmak istiyorum. E, bu şekilde devam edersem elli yaşıma geldiğimde kendi kendime ya diyeceğim Asil, sen elli yaşına geldin. Hani kitap yazacaktın. İşte ne oldu? Ne bitti? Vesaire vesaire. Yani öyle bir noktaya geleceğim ki kendime baktığım zaman hiçbir şey yapamamış olacağım. Ve o yaşta, o enerjiyle hmm, çok zor olacak belki. Ya da daha da kolay olabilir ama e, yani bu korktuğum konulardan bir tanesi. Hmm, dediğim gibi önemli olan tabii ki farkına varmak. Farkına varmak da takdir edilesi bir şey. Yani e, bir şey bilmediğini bilmek, bu da çok önemli bir şey. E, umarım bu durumu değiştirmeye yönelik e, bir şeyler yaparım. E, bundan sonraki süreçte e, bir şeyler üretmeye, yine oldukça okumaya, eksik kaldığım noktalarda kendimi geliştirmeye devam etmek istiyorum. Çünkü bu benim hayatımın bir parçası olmalı. E, sorgulamadan yaşanmış bir hayat yaşanmaya değmez demişti filozofumuz. Öyle bu bir merhaba videosu tarzında olsun istedim. Tabii ki e, çok kapsamlı, çok detaylı konular bunlar. E, öyle üstünkörü geçilmesi mümkün değil. E, dediğim gibi STOACININ Günlüğü size de tavsiyem olsun. Benim gibi böyle e, bu konu sizi çok rahatsız ediyorsa, yani stoacılıkta biliyorsunuz e, kontrol edebildiğin şeylere odaklanmak var. Bir de kontrol edemediğin bir şeylere farkına varıp odaklanmak var. Yani sana diyor ki e, kontrol edemediğin şeyler için kendini üzme. Çünkü sen onları değiştiremeyeceksin. Sen otur değiştirebildiğin şeylerle ilgilen. Neleri iyileştirebilirsin? Neleri değiştirebilirsin? Günlük hayatımızda ki problemleri çözmeye yönelik e, tabii ki en iyi kaynaklardan bir tanesi de kitaplar. E, onun için kitap okumak e, gerçekten çok önemli. E, dünyamızı, dünyaya bakış açımızı geliştirmek için, hmm, hatta tedavi olmak için buna ihtiyacımız var. Hatta biliyorsunuz psikolojide bunun yeri var. Biblioterapi, kitap okuyarak kendini iyileştirme. Hmm. Umarım bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Siz de kitabı okumuş olursunuz. Ee, kitap hakkındaki yorumlarınızı da bekliyorum. Hmm, dediğim gibi STOACININ Günlüğü. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.